Evet, bu kainat ve dünya daima işler büyük bir fabrika ve her vakit dolar boşalır bir han ve bir misafirhanedir. Halbuki böyle işlek fabrikalar, hanlar ve misafirhaneler enkazlarla, süprüntülerle çok kirleniyor. Eğer pek çok dikkatle bakılmazsa ve temizlenmezse içinde durulmaz. İnsan onda boğulur. Halbuki bu kainat fabrikası ve dünya misafirhanesi o derece pak, temiz ve kirsizdir ki lüzumsuz bir şey, menfaatsiz bir madde, tesadüfi bir kir bulunmaz. Bulunsa da çabuk bir şekilde temizlenir. Demek bu fabrikaya bakan zat çok iyi bakıyor. Ve bu fabrikanın öyle bir sahibi var ki o koca fabrikayı ve bu büyük sarayı küçük bir oda gibi süpürtür, temizler.